Bu videoda sizlerle uzun zamandan beri kullandığım, çok sevdiğim ve özellikle içerisinde bulunduğumuz bu sezonda sıklıkla kullanılabilecek parfümlerimden bir tanesinden bahsetmek istiyorum. David Walker markasına ait B iki yüz yirmi kodlu kadın parfümü bu. Kesinlikle bu mevsime çok uygun, hafif çiçeksi bir kokuya sahip ama oldukça da kalıcı. Özellikle fiyat performans bakımından diğer doldurma parfümlere göre çok daha kalıcı ve çok daha güzel koktuğunu söyleyebilirim. David Walker'ı diğer parfümlerden ayıran en önemli özelliklerinden bir tanesi sıktığınız anda buram buram alkol kokmuyor oluşu. Bu yüzden, e, ben pek çok arkadaşıma da önerdim. Pek çok arkadaşım da bu kokudan çok memnun kaldı. Üstelik bende yalnızca bu koku değil, yaklaşık olarak dört beş farklı kokusu daha bulunuyor. Orijinallerinin neredeyse birebir aynısı, sadece kalıcılık bakımından belki bir iki saat daha az kaldığını söyleyebilirim. Ama kesinlikle fiyat farkından dolayı tercih edilmesi en mantığa yatkın olan markalardan bir tanesi. Siz ne düşünüyorsunuz? David Walker markasına ait hiç parfüm kullandınız mı? Kullandıysanız sizin severek kullandığınız, e, kodu hangisi? Biraz benimle yorumlar kısmından bunları paylaşabilirsiniz. Tavsiye edebileceğiniz, önümüzdeki mevsimler için önerebileceğiniz, sizin severek kullandığınız parfümler neler? Lütfen kodlarıyla birlikte yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere.